Sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam arkadaşlar. Bu bir geç e, şey e, selam verdim arkadaşlar. Yani soldaki K D C bir kafayı yedi, bir şey oldu. Ka- saniyesi gözükmedi, kusura bakmayın. E, o yüzden yani şey yaptım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu, e, bugün kod arkadaşlar şey yapacağız, hesaplaşma ve arkadaşlar güzel bir seriye başlayabiliriz. Ee, sürpriz olsun ama hala söylemeyeceğim ve arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atıp ab- abone olmayı unutmayın. Bir de bir Dragon Money videosu attım, onu da izlemenizi tavsiye ederim. Ee, şöyle girelim. Tamam. En son kodla arkadaşlar e, büyük oyun oynamıştık. Bugün yargı dağıtmaya çalışacağız. Ve K D C saniyeyi gösteriyor arkadaşlar, güzel. Tamam. Ben aldım, alacağım arka al, alacağım aldım. Ama da Arkadaşlar Nita bedava kutu aldı diyecekti ki ama adam öldürdü arkadaşlar. Tamam. O zaman ekrana yapışmayalım arkadaşlar ve oyunumuzu oynayalım. Arkadaşlar sesim net geldiği için ekrana yapışıyor, yapıştırıyorum yani ekrana doğru ekranı göremiyorum. Tamam. Hadi başlayalım bakalım. Evet, kötü bir yerde başladık. Tamam. Herkes kutu ama derdinde arkadaşlar.
Arkadaşlar ama yani böyle de olmaz ki ya. Ya onuncu olmak ne demek abi, Allah'ını seversen ya. Neyse arkadaşlar, neyse yeter ya. Tamam ya, tamam. Arkadaşlar tamam. Bu işte bu e, şu an sesim gidip geliyor olabilir. İnşallah gitmiyordur. Arkadaşlar bu olacak ya. Ya ilk bak çok güzeldi ya. Tamam tamam sakin. Tamam güzel. Sonunda arkadaşlar bir kill aldık. Yani. De benim üç yüküm niye oldu ya? Ondan daha fazla düştü. Allah Allah. Arkadaşlar ya. Ya böyle de olmaz ki arkadaşlar. Ayıp yani ya. Otos. Oh. Vallahi hiç güzel olmuyor ya. Arkadaşlar böyle işte şansım böyle arkadaşlar, kaderim böyleymiş. Video dışında çok mükemmel şeyler yapıyorum. Ama burada yapamıyorum. Neden? O zaman trambolinden atlamayacağım, boş verin ya. Tamam, bu sıradaki şarjörle arkadaşlar kutuyu alabileceğiz artık. O bul. Ya bul ne yapıyorsun ya?
Güzel güzel. Gene mi ya? Taralardan nefret ederim. Çok iyi. Yakınlaştırmayacağım ya valla. Kendimi yakınlaştırmayacağım. Ee, bu olması karşımızda arkadaşlar bizim için bir avantaj. Çünkü vuramıyor bize. Bir dakika. Ya orada ne yapıyorsun Allah aşkına? Çıkacaksın en sonunda. Değil mi arkadaşlar? Ya nereye kadar? Ve evet arkadaşlar, e, kaçıncı maçımız olduğunu bilmiyorum. Üçüncü ya da dördüncü galiba bu. Başıyla kazandık. Evet, sekizinci dakikaya doğru geliyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar yapacak bir şey yoktu bunun. Şimdik tamam. O benimle orta olmaya çalıştı ama ben inanmıyorum onlara. Allah. Tik ha tik. Arkadaşlar kaçıyorum. Çünkü beni alacaklar. Bir dakika. El Primo Daryl'ı öldürdü.
Bence biz burada pusalım ya vallahi. Tamam. Abi Poco da bu ki. Düşünün yani Poco da çok. O adam üstüme bindi arkadaşlar yani. Adam üstüme bindi, yapacağım bir şey yok. Sadece bir kere e, eksi altı aldık, ondan sonra e, kazandık arkadaşlar. Bu maçta da ya e, en fazla beşinci olmamız gerek yok. beşinci, en fazla üçüncü olmamız gerekiyor ya da dördüncü. Ve onuncu dakika oldu görevi tamamlamamız için arkadaşlar. Normalde keskin nişancılarla güzel oynarım arkadaşlar ben. Tamam. Boşaltılan ultiler. Abi herkesin iki, üç, dört yükü var. Benim bir yüküm var. Neden? Hı? Hey. Yok, dost canlısı değilmiş o. Karşımızdaki Colt mu? Vallahi Colt bittik. Çok güzel sıktım ya vallahi. Abi çok güzel. Ultiyi tuttursaydım. Bir dakika. Allah dur, kaç kaç. Ben tutturuyorum güzel abi. Adamın beş yükü var.
Ve evet arkadaşlar, işte bu, işte bu arkadaşlar, uzun çabalarından sonra arkadaşlar orada konuşamadım, nefesimi tutarak oynadım arkadaşlar. Abi çok heyecanlıydı. Abi beş iki vardı adamın. Oh abi yirmi altı kupa kastım, işte bu. Ah. Arkadaşlar işte bu arkadaşlar, e, bu videodan da bu kadar olsun. yirmi altı kupa kastım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.